Canım kızım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Canım kızım, doğum günün kutlu olsun. Nice yıllara hep beraber.
Canım kızım, doğum günün kutlu olsun. Kızınla yani torunumla uzun uzun mutlu ve huzurlu yılların olsun. Seni çok seviyorum.
Canım ablam, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere inşallah. Çocuğunla beraber nice nice mutlu doğum günlerini görmeni dilerim. İyi ki doğdun.
Esra'cığım, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Bay bay.
Doğum günün kutlu olsun Esra'cığım. Nice mutlu yıllara inşallah. Sevdiklerine beraber. Öpüyorum seni canım benim. Oğluşuma selamlar.
Doğum günün kutlu olsun Esra abla, nice senelere.
Doğum günü kutlu olsun canım dostum. Az kahrımı çekmedin. Kocanla çocuğunla beraber nice mutlu seneler inşallah. Her şey o güzel gönlüne göre olur.
Doğum günün kutlu olsun canım. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bebişinle, ailenle beraber nice sağlıklı, mutlu yaşların olsun.
Esra'cığım, doğum günün kutlu olsun kızım. Seni çok seviyorum. Saygılar.
Esra'cığım, doğum günün kutlu olsun. Bebeğin olunca geleceğiz. Mutlu yıllar.
Canım Esra'm, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Erkan'la yeni yaşında gelecek bebişinde prensesinle çok mutlu olun inşallah. Seni çok seviyorum.
Mutlu yıllar.
Esra ablacığım, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllar.
Kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Tüm sevdiklerinle, çoluğunla, çocuğunla mutlu bir hayat diliyorum sana. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki tanımışız seni. Görüşürüz.
Happy birthday Esra. Happy birthday Esra. İyi ki doğdun Esra.
İyi ki doğdun Esra.
Doğum günün kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
<laughs> İyi ki doğdun Esra. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun Esra abla. Abla, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Esra'cığım, doğum günün kutlu olsun. Bir ömür sağlık, mutluluk, huzur dolu bir ömür geçirmeni diliyorum. Allah gönlüne göre bir ömür versin. Kendinize iyi bakın.
Allah sizi ayırmasın. Görüşmek üzere.
Esra, doğum günün kutlu olsun. Allah sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Bebeğim, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşına kızını sağlıkla kucağına almanı diliyorum. Ailenle beraber mutlu, huzurlu ve sağlıklı ömürler.
İyi ki doğdun Esra. Seni çok seviyoruz. Bizden öpücükler. <laughs> Öp sen de. Mwah yap. Bay bay.
İyi ki doğdun Esra. Mutlu yaşların olsun. Seni seviyorum.
Merhaba Esra'cığım. Seni ilk kez düğününde görmüştüm. Bembeyaz gelinlikler içerisinde. Seni kardelen çiçeğine benzetmiştim. Kırılgan, naif, öyle güzeldin ki, öyle içimize sindin ki. Öğrendik ki doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun. Bu doğum gününde gönlünden geçen ne varsa gerçekleşsin inşallah. Biz ancak video çekebildik çünkü mutfağımızı topladık. Anca salonumuza geldik. Darısı başına inşallah. Senin de kendine bakmaya vaktin olmasın. Evin şen kahkahalarla dolsun.
İnşallah.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu
Seni seviyoruz.
Esra'cığım, nice senelere, doğum günün kutlu olsun.
Yenge, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere ailenle, sevdiklerinle, çocuğunuzla.
İyi ki doğdun Esra. İyi ki doğdun Esra. Eşinle, bebeğinle nice mutlu yaşlara. Seni çok seviyoruz.
Esra'cığım, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu huzurlu yıllar diliyorum kardeşim.
Esra'cığım, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Huzurlu, mutlu, sağlıklı nice senelere. Erkan'la beraber, çocuğunuzla beraber mutlu bir hayat diliyorum bebişim. Seni seviyorum.
Esra'cığım, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar diliyorum Esra. Bebişinizle inşallah mutlu bir hayat diliyoruz.